TOTS nedir, warm up nedir arkadaşlar? Şimdi size kısaca onları özetleyeceğim. TOTS dediğimiz şeyin açılımı Team of the Season, yani sezonun en iyi oyuncularının kartları gelecek. Hafta hafta liglerin promoları gelecek. Her cuma yayınlanacak bunlar. Bu akşam yayına girecek TOTS Warm Up dediğimizde ısınma turları adıyla geçiyor. Bu bir hafta boyunca önümüzdeki TOTS'lara paket hazırlayıp biriktireceksiniz. Yani oyun daha da fazla oyun oynamanızı istiyor. Ama bu arada dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bu TOTS Warm Up aslında senin keyfine kalmış bir şey ama takımını daha da geliştirmek istiyorsan buna dikkat etmen lazım. Yoksa gidip millet 97-98'lerle oynarken sen 88'lik fodra olacak kartla ilk 11'de başlarsın. Bu dönem boyunca paket açmayacaksın. Bekleyeceksin. Boyuna paket biriktireceksin. Gelen ucuz yükseltme SBC'lerinden oyuncularını yükselteceksin. Onlarla yine paket yapıp yükseltmeleri tamamlayıp boyuna paket biriktireceksin. Tek amaç bu. Paket biriktir. Dikkat etmen gereken bir şey var. EA seni kandırmak için hayvan gibi oyuncular getirecek. Eto'dur, Drogba'dır. Bu SBC'lere hemen başlama. Bekle, paketini biriktir. TOTS gelince o paketleri aç. Oradan çıkanlarla bunları rahatlıkla yaparsın zaten. Bu önümüzdeki ilk bir hafta boyunca sakın EA'in dümenlerine gelme. Ha bir şey kaçırım diye tribe girip de işini gücünü hayatını bırakıp da oyuna sarma. Arada gir bak, zaten iyi kötü bir şeyler biriktirirsin. Oyunun aslında en büyük son promosu da bu olabilir. Ondan sonra zaten hep 99'luk kartlar gelecek. O zaman da çok oynayan yok ama bu TOTS önümüzdeki bir ay boyunca oyuncuların en aktif olacağı zamanlar oluyor. O yüzden sen de paketlerini biriktir, hazırlığını yap, TOTS'a iyi gir. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı yorumlardan veya DM'den bana iletebilirsiniz.